Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için yine değişik modeller çıkartmaya devam ediyorum hanımlar. E, bugünkü modelimizde yine kum boncuklu tek renk kullandım. üç sırada tamamlanıyor ama gerçekten yapılışı da çok kolay. Hiç sıkılmadan yapabileceğiniz çok güzel bir model. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızla e, bizleri gerçekten motive ediyorsunuz. E, yorumlarınızın devamını diliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına da geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numara, yazmamla birebir aynı. Dediğim gibi bir de beyaz kum boncuk kullandım. Gerçekten beyaza da çok güzel yakıştı. Şöyle göstereyim. Tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok hoş. Çok güzel oldu. Yapılışı da çok kolay. Çok kibar duruyor gerçekten. Şu şekilde de görün. Bu şekilde çok fazla belli olmuyor ama beyazın üzerinde daha çok kendini gösteriyor. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayarak devam edelim hanımlar. İlmeğimi yaptım. Tığımı iki kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
iki zincir, tığımı bir kez doluyorum. Trabzan altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Yine alttan girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Yine önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç oldu. Buraya da beş tane, dört, beş. beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tığımı iki kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine iki zincir, bir doladım. Yine buraya da beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Araya üç zincir, tığımı iki kez doladım. bir, iki tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine iki zincir, bir doladım. Trabzan altından girdim. Trabzanımı yaparak devam ediyorum. üç oldu. dört, beş. Araya yine üç zincir. Tığımı iki kez doladım. bir, iki tığ batısı atladım. Üçüncüden yine girdim. Yine iki zincir, beş trabzan. Hemen sizlere bir iki tane daha yapayım hanımlar. Bu kadar yeterli.
Şöyle göstereyim. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Hemen üst kısmına geçelim. Üst kısmı en kolayı. İlmeğimi yaptım. Hemen buradaki en baştaki trabzanın şöyle hemen ekranı netleştirelim. En baştaki trabzan tepesinden girdim. İlmeğimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Hemen diğer buradaki trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon hanımlar, buraya beş zincir, dört tane boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yine yandaki tepeden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bu zincirlerinizi sıkı çekin hanımlar. Daha düzgün durması için. Buradan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine dört boncuğumu aldım, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine diğer tepedeki trabzanın hemen üstünden burayı sabitledim. Bir zincir çekip hemen üçüncü sıramıza geçelim. Gördüğünüz gibi çok kolay. İkinci sıramızda bu şekilde. İlmeğimi yaptım. Hemen ilk baştaki boş zincirimin içinden girdim. İlmeğimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı iki kez doladım. Buradaki boncuklarımın iki bir tarafta iki bir tarafta kalacak şekilde girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş zincir trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, iki kez doladım.
Yine boncuklarımın ortasından girip trabzanımı oluşturdum. beş zincir kapattım. Araya bir zincir, iki kez doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş zincir trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, iki kez doladım. Yine aynı yerden önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, beş tane böyle kiprikli trabzan yapıyorum. beş zincir kapattım. Şimdi yine beş zincir, aradaki zincirimden kapattım. beş zincir, tığımı iki kez dolayıp boncuklarımın ortasından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, yine iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Burayı da aynı şekilde böyle beşli trabzan yaptıktan sonra hanımlar modelimize böyle devam ediyoruz. Buraya da beş zincir çekip geçiş yapacağız. Hemen şu tarafından göstermek istiyorum. Fazla vaktinizi almadan. Umarım anlaşılır olmuştur zaten hanımlar. Beşli trabzan, beş zincir, yine beş zincir çekiyoruz. Trabzanlarımızı yapıyoruz. beş zincir çekip buradaki boş olan zincir kısmına geçip modelimize böyle devam edip gidiyoruz. Görüntüsü de gerçekten çok hoş oluyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Gerçekten çok hafif, iğne oyası gibi duruyor. Mevlüt örtüsü olarak da yapabilirsiniz isterseniz. Buradaki zincir sayısını fazlalaştırıp mevlüt örtüsü olarak da yapıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapılışı da oldukça kolay. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.